Sizler birlikte ne yapacağız söylüyorum. Epik bir video ile karşınızdayım. Şu çakal dünya ile biraz konuşalım ya. Evet. En çakal kim? Sen. En çakal benim. He, seni sana mavi ışın sana ışın atayım. Anam! Elim çarptı ya, dur. Ya elimle çarptı. Seni yok eden ara aracı kullanayım mı? Dur. Dünyanın üstünde ben bir ekso çizeceğim. Gücü kaç? Gücü bir buçuk. Bunu sıfır nokta beş yapalım. E X O. Nasıl oldu? Biraz kötü oldu ama idare eder. Bak. Türkiye'yi buldum. Nırı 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 nırı. Türkiye. İçine bir Yunanistan aldım ancak bir şey olmaz ya. Bunun gücünü sıfır no yarım yapayım. Yıkıldım. Ankara'nın ucunu aldım. Dur şurayı bir yok edeyim. Oha. Dur bir reset alayım. Yine aynı şeyi yapayım. Aynı taktiğimi. Anam! Elim çarptı. Bu minik ışın saldırımla toplam dokuz yüz yetmiş altı milyon kişi yok ettim. Anam! Şimdi şu ışının gücünü arttırayım da ne, nasıl yapalım? İki yapayım gücünü, iki. Ono! Oha! Şu mega ışın saldırımla toplam üç milyar kişi yok ettim. Bak burası daha iyi. Şu ortası yani şu Afrika kısmı olur. Anam kara delik gibi.
He, ahtapot deli. Ahtapot deli. Anam! Bir parça toprak aldı. Anam, yanımı teşvik ettin. Ama ülkemi yok etmedin. Ha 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 ha. Daha iki milyar kişi hayatta. Gücün, ben şu an şunun gücünü düşüreyim. sıfır nokta sıfır beş. Bu ne ya? Çok ince galiba. Oha! Tam beş milyar kişi yok oldu. Ha ha ha. Dur ya. Şuna minik bir bomba atayım. E. Minik patladı. Abi vur patlayayım. Patlayacak mısın? Dur. Zamanı dur dur. Tamam. Anam! Mega patlama. Çok büyük bir patlama oldu. Bak. Şu Brezilya'yı işaret edeyim. Yanlışlıkla Venezuela'yı işaret ettim. Tamam. Bunu buz ışını. Buz ışını yapayım. Oha! Bu ruh çok güzel. Bir bakalım bu ruh. Ruh. Hop. <gasps> İki tane gönderdim. No. Çeşit. Oğlum! Anam! altı milyar kişi öldü. Ha ha ha. Nükleer bomba atayım da işin bitsin. Ee, Rusya'ya attım be. Bam! E, küçük patladı. <gasps> Bulut küçülüyor nötron gibi. Bam! Anam, her yerimi yok ettim. Şimdi, şimdi bomba yağmuruna tutuyorum. Bu ne? Nokta atışı. Seni bomba yağmuruna tutacağım. Ha ha ha. İşin yok oldu ya. İşim bitti. Şunu roketler atayım. Bam! Bum! Abi vur patlayayım. Abi vur patlayayım. Anam! İşim bitti. Oha, mega patlama. Gizli dünya. Hmm. Şuralardan boş ver. Aha. Mars'ı bir yok edelim. Selam. Dur ya. Ya en sevmediğim reklam. Aha. Computer yani bilgisayar demek. Bu da birinci oyuncu.
Şuradaki şey var ya, o reklamın gittiğini gösteriyor. Selam. Sana bir yazı yazayım. Gücü şimdi normal. Anam küçücük. Azıcık yok ettim. Sa <laughs> yazı yazabiliyorum. Sa Bak nasıl yazı yazdım. Şimdi. Oha. Bu ne? Uzaylı solucanı. Solucan atıyorum. Oha. Nokta atışı. Kaç tane attım? Oha. Oha. Ahtapot deli. Dur ne atayım? Ay. Ay mı göndereyim? Ay, ayı gönderiyorum. Ay. Ay vur oğlum. Yok. Vururum. Mısır patlağı gibi gitti. Hmm. Dur. Makine dünyasını tekrardan yok edeyim. Taktiğim bu. Aha. Dur ya. Şimdi bunun gücünü arttırayım. beş yapayım. beş. Gücünü kaç yapalım? beş yeterli galiba. Ono! Yuh! iki yüz elli milyon kişi yok ettim. Orada çekirdeğin mi var? He, çekirdeğin. Ya yine mi kalkan ya? Heh, dünyayı yok eden araç. Bunlardan nokta atışı olarak atayım. At. U F O atayım.
Oha, devasa bir güç. Oha! Bir kara delik atalım. Bir kara delik attım. Adam yarısını yok ettim. Üç tane, beş tane kara delik bıraktım. Adam! Makine dünyası yok oldun. Seni tekrardan yok ettim. Özel gezegen. Abi dur.
So when I started this life, I only wanted
Reklam çıktı. Dur. Aha. Sıcaklığını arttırayım bir. Suyu da. Bu ne lan? Tüm suyu buharlaştırdım. Okyanus gezegeni yaptım. Şimdi bunu yüzde doksan yedisi su. Heh, ayarladım. Hop, böyle değil. Karaları şöyle yapalım. Ayarladık. Rengini bir mavi yapalım. Kırmızı olsun. Oha! Bu ne lan? Bunun derecesini bir arttıralım. Hem yanıyor burası beş yüz derece ve su, su yok. Yeşil. Nasıl olsun? Beyaz olsun. Hop. Yuh! Burayı yandırdım beş yüz derece. Ama bu oyunun adı farklı. Solar Smash. Ay atayım ben. Ay. İki tane ay attım. Bir tane gök taşı atayım. Bunu beş. beş kilometre yap. Oğlum. Yuh. Yok oldu. Yuh, yarısı yok oldu. Tamam, yarısı yok oldu. Hem yanıyor burası.
Yüzde seksenini yok ettim. Bu ne lan? Pacman gibi. Dur şöyle bir bug yapacağım. He, fotoğraf yapabiliyoruz. Şu bug'ı. Bu bug'ı yapmak mümkün değil. Bu bug'ı bir şeyden yaptım. Bu bug'ı e, hiç yapamadım. Anam! Dünyayı ortaya aldılar. Abi bu nasıl bir görüntü? Bu patladı. Bu şimdi paramparça oldu. Tamam, bir reset atıp ıı, Venüs'ü bir patlatalım. Venüs'ü böyle yapalım. Onu! Uzaylı solucanı ve uzaylı canavar ahtapot. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bunu beğendiyseniz videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.